Yıl bin dokuz yüz altmış. Mühendisler bilgisayar sisteminde dört hane yerine tarihleri iki haneli yazma kararı aldı. Ve bu karar herkesin hayatını etkiledi. Alınan kararın çözümü yaklaşık dünyaya altı yüz milyar dolara mal oldu. Evet, yanlış duymadınız. Yaklaşık altı yüz milyar dolarlık bir karardı. Sadece bilgisayar tarihlerini dört haneden iki haneye almak. Ve bu kararın adı dijital kıyamet olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dünya yeni yeni dijitalleşiyordu. O dönemlerde depolama alanları ve bellekler oldukça pahalı ve maliyetliydi. iki binlere bile döndüğümüz kaset çalarlar vardı, teypler vardı. O teyplerde bantlar vardı. Bu bantlarda müzik dinlenirdi. Ama bugün çok basit bir şekilde telefonunuza, bilgisayarınıza herhangi bir sunucudan, internetten istediğiniz müziklere, filmlere, kitaplara erişebiliyorsunuz. Ama o dönemlerde internet yoktu. on gigabayt saklayabilmeniz için ortalama yirmi metrekarelik bir odaya ihtiyacınız vardı. Çünkü kaydedilen depolama birimleri manyetik teyplerdi ve bu manyetik teyplerin bantları yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz metre uzunluğundaydı. Bu yedi yüz elli sekiz yüz metre uzunluğundaki bantlar sadece ve sadece yirmi megabaytlık veya yaklaşık otuz megabaytlık veri toplayabiliyordu. Yani şöyle düşünün, depolama alanlarının sadece dijital olarak değil fiziksel olarak da ne kadar önemli olduğunu düşünün. Her yirmi megabaytta, otuz megabaytta bir kasetiniz var. Elbette bireysel olarak baktığımızda bunun çok önemli olmadığını düşünebilirsiniz. Ama o dönemlerde daha çok bilgisayarlar hesaplama ve kayıt işlemleri için kullanılıyordu. Yani hastane kayıtları, banka kayıtları, giriş çıkışlar ve matematiksel hesaplamalar için daha çok kullanılıyordu. Yani o dönemlerde bir bankanız olduğunu düşünün. Orada tabii ki de günde belki binlerce, yüz binlerce kullanıcı sürekli para alma ve verme işlemi yapıyor ve siz bunları sürekli manyetik bantlara kaydediyorsunuz. Sadece dijital olarak değil, fiziksel olarak da büyük bir sorundu. Çünkü depolama alanlarınız, yani fiziksel olarak depoladığınız odalar dolduğunda haliyle ya daha eski verileri silmeniz gerekiyordu ya da yeni bir çözüm bulmanız gerekiyordu. İşte tam da bu noktada mühendisler bu soruna mükemmel bir çözüm geliştirdiler. Bu çözüm disklerde veya diğer kayıt işlemlerinde tarihleri dört hane yerine iki hane yazmak olacaktı. Yani siz bankaya bugün para yatırdığınızda bin dokuz yüz altmış olarak değil de altmış olarak kaydedilecekti. Yani bunun o dönemler için ne kadar önemli olduğunu şöyle anlatayım size. Bankaya binlerce, hatta dediğim gibi günde yüz binlerce işlem yapılıyor. Para yatıranlar, para çekenler, hesaplama yapılanlar, faiz oranları hesaplamaları gibi birçok işlem yapılıyor ve bu işlemlerin hepsi artık dört yerine iki hane olarak kaydedilecek. Yani verinizi tarih konusunda yarıya indirecek. Artık daha fazla depolamanız olacak ve RAM de daha az işlem yapmış olacak. dört hane işlem yapmak yerine iki haneli işlem yapacak. Tam da düşündüğünüz gibi o dönemler için mükemmel bir çözümdü bu. Çok zekiceydi. Basit bir hamleyle sadece programlama dilinize kısa bir kod yazarak büyük depolama alanları kazandınız. Bu çözüm o kadar etkiliydi ki o dönemlerde kullanılan programlama dili olan COBOL'da bütün dünyada aynı sistem kullanılmaya başladı. Bütün devlet kurumları, hastaneler, artık herkes bu yaygın ve basit çözümü kullanmaya başlamıştı. Peki sizce bu basit gibi görünen ve bu kadar etkili olan çözümün kusuru neydi? Bu sistemin kusuru, tarihler iki bine geldiğinde son iki hanesi çift sıfır olacaktı. Peki bu çift sıfır iki binin çift sıfırı mı yoksa bin dokuz yüzün çift sıfırı mı? Bilgisayar bunu ayırt edebilecek miydi? İşte sistemin en büyük kusuru buydu. Ama o dönemler için bu çok problem değildi. Çünkü bu öngörülebilir ve düzeltilebilir bir problem olarak görünüyordu. Ve daha iki binlere kırk yıl vardı. Ama bu sistem güncellemesi mühendislerin öngördüğü gibi ilerlemedi. Tarihler bin dokuz yüz doksana gelindiğinde bütün sistemler hala aynı, eski, güncellenmemiş ve değiştirilmemişti. bin dokuz yüz doksanlarda bu durum o dönemin teknoloji uzmanları, bilişim uzmanları tarafından konuşulmaya yavaş yavaş başlanmıştı. Tarihler iki bin olduğunda sistem bin dokuz yüzü mü gösterecekti? Konusu çok popülerleşmişti. O dönemlerde en dikkat çekici ve en çarpıcı makale Doomsday iki bindi. Yani Kıyamet iki bin. Bu makalede bu eski sistemlerin kullanılmasından dolayı oluşabilecek sorunlar ele alınıyordu ve sorunlar oldukça ciddiydi. En büyük örneklerden biri şuydu. Siz bin dokuz yüz doksan altıda bankaya para yatırdınız ve bankada bir milyon dolarınız var diyelim. Sizin tarihiniz iki bine gelindiğinde bilgisayarın tarihi bin dokuz yüze dönecekti. Yani bin dokuz yüz doksan altıda yatırılmış bir para olmayacaktı sistemde. Ve bu sadece bankayla sınırlı bir problem değildi.
O dönemlerde bankalarda, hastanelerde, tren istasyonu da, havalimanları da bu sistemi kullanıyordu. Yani tarihler bu şekildeydi. Makale bu durumun önüne geçilmezse yaşanılabilecek sorunları çok çarpıcı bir şekilde dile getiriyordu. Elbette bilişim dünyasında uzmanlar tarafından bu ve benzeri birçok makale daha yayınlanmaya başladı. Olayın ne kadar ciddi olduğunu anlatabilmek için ve bu konuda yetkisi olanların devreye girmesi için. Bu konu medyanın ilgisini çok çekmişti ve medyada bu konuyla ilgili artık kaos haberleri yaymaya başlamışlar. doksanların sonuna gelindiğinde artık her gün gazetelerde şu haberleri görebilirdiniz. Dünyanın sonuna çok az kaldı, kıyamet kopacak, elektrikler kesilecek, bilgisayarlarınız size saldıracak gibi başlıkları neredeyse doksan dokuz yılı boyunca neredeyse her gün bu haberleri gazetelerde ve televizyonlarda görmeye başlamıştı. Ve o dönemlerde de elbette bilgiye erişim sınırlıydı. Günümüzdeki gibi internet kullanımı ve yayılımı çok popüler değildi. Resmi olarak bilgi alabileceğiniz birkaç kaynak vardı. Gazeteler ve haberler. Bazen de dergiler. Elbette haberlerin bu kadar korkutucu bir senaryo ortaya çıkarmasıyla beraber insanlar korkmaya, paniklemeye başlamışlardı. Artık o dönemlerde insanların en popüler konusu buydu. Tıpkı bizim pandemide nasıl her gün bir araya geldiğimizde eşimizle, dostumuzla bu konuyu konuştuğumuz gibi veya günümüzde ekonomiyi konuştuğumuz gibi herkes bunu konuşmaya başlıyordu. Haberler inanılmaz derecede korkutucuydu. Çünkü tarihler hatalı olduğu için maaşlarınızı alamayabilirdiniz. Bankadan paranızı çekemeyecektiniz. Hatta çok uçuk haberlerden bir tanesini söyleyeyim size. Uçaklar kaza yapacaktı, trenler birbiriyle çarpışacaktı. Çünkü bunların bütün sistemleri COBOL dediğimiz programlama diliyle kullanılmıştı. Ve tarihleri hatalı olduğu için rotaları da hatalı gidecekti ve bu şekilde dünyanın sonu gelecek haberleri gittikçe yaygınlaşıyordu. Siz de o dönemdeki bir vatandaşın yerine koyun kendinizi. Ne yapardınız? A T M'den iki bin yılında paranızı çekemeyeceksiniz ve küresel bir kriz başlayacak. Bunlar öylesine söylenmiş laflar değil. Gerçekten de A T M'de paranızı çekemeyebilirsiniz gibi korkular yaygınlaşmaya başladı. Elbette bu kadar çok haber gören biri bu telaşla ilk yapacağı şey şu: ben artık paramı çekemeyeceğim, o yüzden paramı bankadan çekeyim. E market sistemleri çökecek ve kriz olacak, elektrikler gidecek. Ben hemen marketten eşyalarımı hazırlayayım. Bu da yetmeyecek. Belki insanlar silahlanacak, bana saldıracak bu kaostan dolayı. Ben neden silahlanmayayım?
Ve bu düşünce size şu an çok uçuk gelebilir ama o dönemde insanlar silahlandı ve marketleri talan ettiler. Neredeyse birçok Amerikan vatandaşı bankalardan parasını çekmeye başladı. O dönemlerin Amerikan başkanı bu konuyla ilgili açıklama yaptı ve bununla ilgili bir konsey oluşturduğunu, biz bunu doksanlı yıllardan beri çözmeye çalışıyoruz, endişeniz olmasın gibi açıklamalar yapılmaya başlandı. Devlet kurumlarından ne kadar olumlu açıklamalar gelse de basının yaydığı korku o kadar büyüktü ki insanlar korkmaya devam ediyordu. Şöyle düşünün, o dönemlerde bu konu için hayatta kalma kitleri satılıyordu. Bunun için sığınaklar satılıyordu ve ciddi ciddi haberlerde reklamları yapılıyordu. Gazetelerde reklamları yapılıyordu bunların. Bunlar sadece gazetelerde, bilim dergilerinde veya televizyonlarda yayınlanmıyordu. Bu o dönemin insanlarını o kadar korkutan bir olaydı ki bununla ilgili birçok film çekildi ve birçok diziye konu oldu. Hatta bunu yakın zamanlarda iki bin yirmi için tekrar gündem olduğunu basit bir Google araştırmasıyla siz de görebilirsiniz. Çünkü COBOL yazılımı dediğimiz yazılım o kadar güçlü bir yazılımdı ki hala günümüzde muhasebeciler tarafından ve birçok ekonomi ve finans kurumları tarafından aktif olarak kullanılan bir yazılım dili. Peki genel olarak Amerika ve Amerika'nın korkusundan bahsettik. Çünkü onlar biraz daha kıyamet senaryosuna yakınlar. Bunu bütün dünya biliyor. Zaten bu konuya en çok harcama yapan da Amerika'ydı. Yaklaşık yüz milyar dolarlık harcamasıyla. Peki dünyanın geri kalanı buna nasıl tepki gösterdi? Ve Türkiye hangi konumdaydı? Yaptığım araştırmalarda bu pek Türkiye'de ciddiye alınmış bir konu değil. Ama yetkililer, o dönemin bilişim uzmanları ve özel şirketler önlemlerini almış olarak gördüm. Yani halk tarafından veya medyada abartılmış veya şişirilmiş pek bir haber bulamadım. Ama o dönemlerde Türkiye bu konuya az önem veren ülkeler arasındaydı, İtalya ile beraber. Peki tarihleri biraz daha ileri aldığımızda, yani iki binlere geldiğimizde ne oldu? iki bin yılına geldiğimizde aslında düşünüldüğü gibi ne bir uçak kazası, ne elektrik kesilmesi veya herhangi bir problem yaşanmadı. Ufak tefek bazı makinaların çalışmaması, sistemlerin hata vermesi dışında hiçbir problem olmadı. Ama bunun nedeni bundan önce alınmış olan yaklaşık on yıl boyunca dünyanın, bütün dünyadaki bilişim uzmanları, I T uzmanlarının beraber çalışması, ortaklaşa sistemlerini güncellemesi. Ve bu güncellemeyle beraber yaklaşık bütün dünyada yapılan harcamalar altı yüz milyar doları bulduğu söyleniyor. Çünkü mevcut sistemleri disk üzerine ve teyip üzerine kayıtlı olduğu için bunları o dönemlerin Devasa makinelerinde, mainframe dediğimiz makinelerde tek tek güncellediler. Bu güncelleme çok fazla iş gücü ve yazılımcı gerektirdi. Aynı zamanda sadece güncellemekle kalmadılar. Bunların üzerine bir şey olursa diye yedek sistemler kuruldu. Ve bu sorun da dünyaya şunu gösterdi. Teknoloji artık hayatımızın en büyük parçalarından biri ve yapılan bütün güncellemeler, yapılan bütün hamleler artık ileriyi görmeye ve önlem almaya yönelik yapılmalıydı. Özetle dijital bir kıyamet yaşanmadı ya da gazetelerin, basının abarttığı gibi bir felaket yaşanmadı. Ama bunun sebebi bu sorunu öngören bilişim uzmanları sayesinde oldu. Eğer bu öngörülmeseydi ve toparlanmasaydı sonuçlarının hala ne olacağı bilinmiyordu. O dönemlerde çünkü şöyle bir test de yaygındı. Cihazınız sorun verecek mi vermeyecek mi şirketlerde denemeniz için bilgisayarınızın tarihini iki bin gösterip vereceği tepkileri test edebiliyordunuz. Ve bu tepkilerde genellikle sorun olmuyordu ama toplanan verilerde yüzde yirmi cihazlarda da sorun oluyordu. Eğer bu önlem alınmamış olsaydı ve öngörülmemiş olsaydı evet, bir kriz yaşatacağı kesindi. Çünkü banka sistemlerinin ve devlet kayıtlarının, hatta hastane kayıtlarının nasıl bir tepki vereceğini ve bunları düzeltmek oldukça zor olacaktı. Bu engellenmiş kıyametin adı da tarihe Y iki K olarak, yani diğer adıyla dijital kıyamet olarak tarihe geçti. Peki siz o dönemde olsaydınız ne yapardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.